Diyor ki hayır, ben oyuna girecektim ama giremiyorum. Lütfen yolumu açar mısın oradan? Evet, taşların yollarını bu şekilde aslında kapatmamalıyız ama bakalım şimdi Celul'un ve Yunus'un düşünceleri burada çok önemli. Merkez ve çevresine doğru hareket ettikleri zaman gücü artıyor. Hemen inceleyelim. Örneğin bu siyah atın kenardan geliştiğini düşünebilir miyiz arkadaşlar? Sizce atın hangi atın gücü daha fazla oldu? Siyah atın mı gücü daha fazla, beyaz atın mı? Ama sence hangi atın gücü daha değerli oldu burada? Beyaz at mı, siyah at mı? Örneğin atın gittiği yerleri sayalım mı? bir, iki, üç, dört. dört yeri görebiliyor siyah at. Bir de beyaz ata bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kareyi görebiliyor. Yani atlar, filler, kaleler, piyonlar hangi taş olursa olsun merkeze doğru yaklaştıkça taşların gücü artıyor. Çocuk piyon hamlesi geldi. Mert Ahmet, bu B beş karesine gelen piyon güvenli kare mi?
Orada beyaz at var.
Evet, çok güzel. Mert Ahmet'in de bize yorumladığı gibi arkadaşlar, biz iki taşla görüyoruz o kareyi. Siyahlar bir taşla koruyorlar. Yani bu pek de güvenli bir hamle olmadı siyah için.
Bu soruyu işlemiştik, yetersiz koruma.
Bravo, bravo, bravo. İşte bu. Yani bu piyonu o zaman alabiliriz ama benim sorum şu olacak. Atla mı almalıyız, piyonla mı almalıyız?
Piyonla.
Neden piyonla?
Çünkü piyonla bunu değersiz, atımızı feda edersek daha güçlü bir
İşte bu sayın seyirciler, işte bu. İşte bu, çok güzel. Böylece kazançlı taş alış yapacağız. Peki o zaman piyonla alıyoruz. Zaten Yunus
Öğretmenim dersi seviyorum.